O hayat öpücüğünü, o suni teneffüsü yapmak zorundaydı. Yaptı ve bu sayede, bu bilinçli itfaiye eri, bu kahraman itfaiye eri sayesinde hem anne kurtuldu hem de üç yaşındaki Emirhan.
Ambulans aradılar ama yoktu. Neyse ki itfaiyeciler ve polis zamanında gelmişti. Kahramanlar karanlığın içinden üç yaşındaki Emirhan ve annesini son anda baygın halde kurtarmayı başardı. Küçük Emirhan bütün aksiliklere rağmen yeniden nefes almaya işte böyle başladı. Bir babayı böylesine kahreden yangın Zonguldak'ta yaşandı. Tır şoförü olan Ahmet Uçar ve ailesinin kiracı olarak oturduğu daireyi sabah saatlerinde alevler sardı.
Ya ne kadar fenaydı ya. O Yazık. Ateşi bir görsen. Yazık tabii. Yazık yani.
otuz üç yaşındaki anne Arzu Uçar ve üç yaşındaki oğlu Emirhan evde mahsur kaldı. Ölümün ateşten eli onları bırakmadı.
Ben bir şangırt oldu herhalde dedim, araba vurdu da cam kırıldı. Bir çıkmamla beraber alev birden fışkırdı.
İtfaiye ekibi geldiğinde anne ve oğul ölmek üzereydi. Kahraman itfaiyeciler bir an olsun tereddüt etmeden alevlerin içine girdi. Önce anne, ardından çocuğu çıkartıldı evden. İkisi de baygındı. Acilen müdahale gerekiyordu ikisine de. Ancak ambulans henüz gelmemişti.
Sedye, sedye hemen, sedye arkadaşlar.
Ağır yaralı anne polis arabasıyla hastaneye kaldırıldı.
Abi şu yukarı.
Emirhan ise arabaya alınamadı. İtfaiye eri kucağındaki çocukla öylece kala kaldı. Başka bir itfaiyeci Hızır gibi yetişti. Çocuğa suni teneffüs yaptı.
Çabuk, çabuk! Temiz havayı sok
Kendi tüpümüzden havayı da verdim, oksijen verdim biraz. Sanırım o biraz işe yaradı. Çocuk biraz kendine gelir gibi oldu. Kahramanlık bir yana bizim için can önemli.
O nefesle hayata tutunan çocuk arabayla hastaneye götürüldü. Beklenen ambulansa çok sonra, iş işten geçtikten sonra geldi. Vatandaşın tepkisi büyük oldu.
Bak sesim Başka ambulans yok mu abi? Gencecik iki tane. Can ya.
Yangının televizyon patlaması sonucu çıktığı tahmin ediliyor. Emirhan hala yoğun bakımda. Annesi ise daha donanımlı bir hastanede tedavi görmesi için Ankara'ya sevk edildi.
Bakın kahraman itfaiyecileri kutluyoruz ama şimdi A T T'cilere orada ambulansçılara yüklenildi. Ben hafta sonu onlarla birlikteydim. Birlikteydim bu e, acil tıp teknisyenleri ve teknikerleri. Bilerek ve isteyerek hiçbir insan geç kalmaz Fatih Bey diyorlar. Yani ya görevden bizi aktarıyorlar oraya veya insanın işte o yaşadığı hengameden dolayı veyahut o telaştan dolayı insanlar zaman e, konusunda e, duyarsız olabiliyorlar diyor ve söyledikleri söz var. Ben gönülden inanıyorum kendilerine ve gönülden de destekliyorum. E, biz bilerek ve isteyerek e, kesinlikle e, insanlara, mağdur olan insanlara geç kalmayız diyorlar.